Herkesin doğuştan esnekliği vardır. Hatta küçük çocukların bacaklarını kafalarının üzerine koyması da bunun belirgin bir örneğidir. Fakat zaman geçtikçe vücut doğal esnekliğini ve eklem hareketlerini kaybeder. Böylelikle bazı esneklik hareketleri kısıtlanır ve ani esneklik gerektiren hareketlerde vücuda kramp veya kas ağrıları girebilmektedir. Bugün sizler için vücudunuzun esneklik durumunu ölçmenizi ve esnekliğinize göre hangi yaş grubuna hitap ettiğinizi gösterecek bu videoyu hazırladım. İşte karşınızda vücudunuzun fiziksel yaşını test edebilmek için bilmeniz gereken 5 egzersiz. 5. Omuz eklem esnekliği. Omuz esnekliğinizi test etmek için ters biçimde avuçlarınızı arkada birleştirmeyi deneyin. Eğer kolay bir şekilde yaptıysanız tebrik ederim. Ya esnekliğinizi halen kaybetmediniz ya da gençsiniz. Ben yaptım ama oldukça zor oldu diyorsanız da omuz esnekliğinizi arttırmak için biraz çalışmanız gerekiyor. Eğer çok zor oldu ve başarısız olduysanız resimde görüldüğü gibi avuç içiyle dirseklerinizi kavrayarak birkaç dakika bu pozisyonda kalın. Ve eğer ileride donmuş omuz belirtileri istemiyorsanız daha fazla pratik yapmayı unutmayın. 4. Omurga esnekliği. Omurga esnekliğinizi kontrol etmek için dizlerinizi kırmadan zemine dokunmaya çalışabilirsiniz. Eğer resimdeki gibi önden ayaklarınızın arkasına kadar dokunabiliyorsanız gerçekten harika. Düzenli şekilde esneklik ve germe yapıyor olmalısınız. Ve muhtemelen 25 yaşından fazla değilsiniz. Eğer parmaklarınızla zemine dokunabiliyorsanız sorun yok ama pratikte yapabilirsiniz. Fakat zemine dokunamıyorsanız gerçekten çalışmanız gerekir. Çalışmadığınız takdirde muhtemelen omurga eklemleriniz yaşlandığınızda bir kanepe, sıcak bir battaniye ve örgü ile arkadaş olacaktır. 3. Boynunuzun ön kısmı ve omuz kemeri esnekliği. Eğer topuklarınıza dokunamıyorsanız çok fazla zorlamayın. Bunun yerine geriye doğru bükülün ve ellerinizle kendinize destek verin. Çünkü muhtemelen siz ergenliği çoktan aştınız. Fakat hareketi kolay bir şekilde yapabiliyorsanız harika. Şimdi pozisyondan yavaşça çıkabilirsiniz. 2. Kalça eklem esnekliği. Eğer alnınızla dizinize dokunarak 2 dakika boyunca bu konumda kalabiliyorsanız sizi tebrik ederim. Çünkü fiziksel yaş grubunuz okul çağına yakın. Fakat eğer dizinize dokunamazsanız veya bacağınız istemsizce eğrilirse bu eklemlerinizin yeterince esnek olmadığını gösterir. Bu yüzden sırt uyluk kaslarınızı biraz daha çalıştırmanızda fayda olacaktır. 1. Diz eklemi esnekliği. İnsan gençken bu hareketi yapmak çok da zor değildir. Çünkü küçük adımlarla yapılmaktadır. Hareketi yapmak için ilk olarak şınav pozisyonuna girilir ve daha sonra A harfi şekline gelerek hareket gerçekleştirilir. Fakat 30 yıl sonra dirsekleri, dizleri ve sırtı bükmeden gerilmek gerçekten zor olacak. Bu yüzden bu sorunu şimdiden aklınızda tutun ve egzersizlerinize daha fazla dikkat edin. Eğer bu testten başarısız olduysanız muhtemelen fiziksel yaşınız 50 yaşından büyüktür ve spor ile de pek alakalı değilsinizdir.
Peki sizin için en zor olan hareketler hangileriydi? Yorum yaparak istatistiklere göre vücudunuzun daha az esnek olan yerini bulmamıza yardımcı olabilirsiniz.